Umutlarımız vardı. Fakat İsmet Paşa'nın deyişiyle eşkıyanın gece ne yapacağının hesabını yapmakta güçlük çekiyor.
Evet, gazeteci Bahar Feyzan'la birlikteyiz. Bahar Hanım, 38.
Şimdi değerli yol arkadaşlarım, beni iyi dinlemenizi
olağan kurultaydayız. Öncelikle atmosferi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya biz geldiğimizde çok kalabalıktı, aşırı kalabalıktı.
istirham ediyorum.
Nispeten şimdi bir tık daha dışarıya çıktı insanlar.
Kahramanmaraş Elbistan
O açıdan iyi. Ya şöyle, tabii CHP kurultaylarında her zaman bir organizasyon sıkıntısı oluyor.
2018 seçimlerinde nüfus 141 bin, seçmen 94 bin.
Bu bir gerçek yani. O yüzden basının böyle etrafındaki partililer falan nefes alamıyorduk. Şimdi bir tık daha iyi. Şunu öğrendik, Ali Mahir Başarır da bunu söyledi. Çeşitli belediyelerden işçiler getirilmiş tribünlere mesela.
2023 seçimlerinde deprem sonrası nüfus 40 bine iniyor.
İşte Kemal Kılıçdaroğlu tezahüratları yapsın diye. Hani o salondaki psikolojiyi etkilemek için. Ama bir taraftan da mesela bazı delegeler için hani delegelerle konuşan partilerin söyledikleri enteresan şeyler var.
Biliyor musunuz? Elbistan'da kullanılan oy sayısı ne kadar?
Mesela diyorlar ki Kemal Bey'e imza verenler Kemal Bey'e imza verdikten sonra bize geldiler.
98 bin. Bir daha söyleyeyim mi?
Yani değişimciler bahsediyor bunu. Bize verdiler.
Biz parti olarak
Önemli olan kime imza verdiği değil, kime oy verdiği diye.
seçim sonrasını raporlayabildik mi?
Dolayısıyla burada tuhaf ikircilikli bir durum da var. Yani hani kimisi Kemal Bey'in konuşmasını yaptığı sırada ayağa kalktı, alkışladı.
Konuşabildik mi? Artılar nelerdir? Eksiler nelerdir?
Fakat yine de hani burada görünenden ziyade önemli olan sandıkta ne çıkacağı.
Değerlendirebildik mi? Değerli arkadaşlar, bir anda bir dalga, bir fırtına, değişim.
Yani ben dur şimdi rengimi de belli etmeyeyim tarzında bir tavır da çok fazla var delegelerden.
Sizce ne çıkacak sandıktan?
Değişim çok devrimci bir sözdür.
Valla bunu tahmin etmek şu anda zor.
Fakat onun bir faaliyeti, hazırlığı, süreci olur.
Ben açıkçası bu konuda daha şöyle düşünüyorum. Hani rengi olan biriyim.
Eğer değişimi doğru kullanmazsanız değişimle çürür.
O da şu, ben değişimi savunuyorum. Bu kişi bazlı bir değişim değil. Şunu söylüyorum sadece.
Değerli arkadaşlar, hep beraber yaşadık.
Kemal Bey zaten gitmeliydi. Seçimi kaybettiği gün, ertesi gün istifa etmeliydi.
Hep beraber sayın
Veya bana sorarsan aday olmamalı hiçbir şekilde.
getirdi.
Olmamalıydı yani. Ama Kemal Bey bunu yapmadı.
12 saat öncesine kadar
Dolayısıyla benim için aslında değişimi savunmaktan ziyade 13 seçimi kaybetmiş bir liderin artık daha fazla devam etmemesi.
bakan olarak gezen arkadaşlar, Adalet Bakanı, İletişim Bakanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı gezen arkadaşlar 12 saatte ne yaptı?
Hani diğer adaydı ama imza toplayamayan beyefendinin adını unuttum ya. Örsan Öymen dedi ya, hani sırtından bıçaklandığını bahsetti.
Benim bildiğim bir gerçek var. Siz de biliyorsunuz.
Hani 13 seçim kaybeden bir insan sırtından mı bıçaklanmış oluyor diye.
Tıpta böbrek nakli var, karaciğer nakli var, kalp nakli var.
Çok etkili bir konuşma yaptı aslında. Biraz değişimcilerin elini güçlendiren bir konuşmaydı. Bu kadar seçim kaybetmiş bir insan kim yani aslında burada sırtından bıçaklanan burada seçmen.
Bu arkadaşlar sizin vicdanınıza sesleniyorum. 12 saatte beyin nakli mi yaptılar?
Kemal Kılıçdaroğlu falan değil. Bu kadar kişisel indirgememek lazım.
Evet, sırtımdaki hançerlerle seçime gitmek zorunda kaldım dedi.
Beyin nakli mi yaptılar?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun değişimle ilgili de bir çıkışı oldu.
Sayın Genel Başkan, grupta şunu dile getir.
Değişimin içinde olan Buna ne diyorsunuz?
Bir daha söyler misin?
Ya yol açın ya da yolundan çekilin.
Değişimin içinde olanlar değişimi fark edemezler dedi.
Bu durumda herkes ayağa kalkıp büyük alkışla
Kendisinin de aslında bir değişimci olduğunu söylemiş oldu. Buna ne diyorsunuz?
Yani Kemal Bey bu yeterince zaman geçirdiğini düşünüyorum.
yanındayız diye
Bu saatten sonra zaten ya yapabilirdi. Yapabilirdi. Yani siz bu koltukta oturuyordunuz. Hala da oturmaya devam ediyorsunuz fiilen şu anda. Yapabilirdiniz bu saate kadar. Ya bu saatten sonra hadi yumurta kapıya dayanmak değil, artık yumurta kaybolmuş yani. Hani kapıda yok, kırılmış yumurta. Ondan sonra ben şu değişimi getireceğim. Getirseydiniz, elinizi mi tuttular, kolunuzu mu bağladılar? Partide o kadar çok organik olmayan mesele yapıldı, mesele oldu ki veya adımlar atıldı ki. Ya sadece bu değişim meselesinden dolayı da değil. Seçim öncesi verilen tavizler, CHP'ye her merhaba diyen sağcının danışman yapılması. Ya bunlar ufak bile şeyler yani. Burada demokratik olmayan birçok söylem, gizli protokoller. Yani say say bitmez ya. Muharrem İnce'nin partiden kopuş absürt süreci, absürt derken hani hele gel Muharrem şöyle gibi bir hitabetten tut da bir sürü şeye kadar Kemal Bey'in elinde çok fazla zaman da vardı, otorite de vardı, iktidar da vardı. Yapsaydınız, yapsaydınız, yapmadınız netice olarak.
Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasında şunun da altını çizdi. Günün sonunda sizlerin arasına oturup seçilen genel başkanı ben de alkışlayacağım dedi. Sizce bu gerçekleşir mi? Nasıl olur? Yani kendisi seçilmezse burada bir kaos ortamı oluşur mu?
Başka çaresi var mı? Yani yok, o CHP geleneğine yakışmaz. Hani belki ya umarım olmaz, öyle diyeyim. Hani o tezahüratlar falan belki olabilir, bilemem şimdi ama CHP geleneğine bence yakışmaz.
Çok değerli mücadele arkadaşlarım, örgütlerimizle, halkımızla tarihi bir kurultay gerçekleştiriyoruz.
Çünkü netice olarak delegeler kimi seçmişse, kimi işaret etmişse hani sevinseler de üzülseler de aynı şekilde değişim isteyenler için de yapacak bir şey yok.
Bu tarihi kurultayımızda önemli bir karar vereceğiz.
En azından bir dahaki olağanüstü kurultaya kadar eğer götürebiliyorlarsa, ki işte parti meclisinde yeterli sayı sağlanırsa götürebilirler.
Partimizin, milyonların umudu olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki dönemi nasıl geçireceğine karar vereceğiz.
O ana kadar yapabilecek bir şey yok yani.
Bugün sandıktan Kemal Kılıçdaroğlu çıkarsa değişimciler Cumhuriyet Halk Partisi'ne küser mi?
Verdiğimiz kararla 31 Mart yerel seçimlerinde İstanbul, Adana, İzmir, Mersin,
Yani yerel seçimlerde sandığa gitmezler mi?
Ya siyasetin içinde olmakla siyasete bakmak arasında bir fark var.
Antalya'nın yanına Bursa'yı, Denizli'yi, Balıkesir'i koyabilecek miyiz?
Şimdi halk siyasete bakıyor.
Yoksa elimizdeki belediyeleri de mi kaybedeceğiz?
Diyor ki yani evet, şimdi şöyle bir gerçek var.
İşte bunun kararını vereceğiz arkadaşlar.
Özgür Özel halkın da delegelerin de işte ne bileyim CHP vekillerinin de en özlediği bir genel başkan profili adayı değil.
Bakınız, tarih önünde vereceğimiz kararla sadece partimiz için değil, ülkemizin de geleceği için bir söz söylemiş olacağız.
Ama şöyle bakıyorlar, ya kardeşim biz artık bu Kemal Kılıçdaroğlu çizgisini ve kamburunu taşımaktan en azından bir kurtulalım.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi 22 yıllık AKP faşizminin karşısında durabilecek olan tek kurumsal yapı kalmıştır.
Bir artık bırakalım bu çizgiyi, bu hani yenilgiler böyle şeyi şampiyonu gibi bir durumdan da artık çıkalım.
Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne olduğu, nasıl büyüyeceği, nasıl iktidar olacağı işte sizin kararınızla olacaktır.
Bu kamburu da bırakalım hiç değilse. Dolayısıyla yolumuza böyle bir değişimin ilk adımıyla devam edelim.
Arkadaşlar, bir yarış yaşayacağız.
Ha belki 6 ay sonra başka bir olağanüstü genel kurultay olacak.
Bu yarış kaybedilen seçimden sonra halkımızın bize verdiği mesajı doğru okuyalım diyenlerle,
Bambaşka bir aday çıkacak. Yani şu anda örnek vererek konuşuyorum. Böyle bir şey olabilir yani, bilemeyiz ne olacağını.
O yüzden
Sonra hiçbir şey olmamış gibi yapanlar arasındadır.
göreceğiz hep birlikte ne olacağını ama seçmenin izlediği CHP'de eğer bugün bir değişim olmaz ise artık seçmenin CHP ile ilişkisinin ben tamamen kopacağını düşünüyorum.
Bu yarış, bu kadrolarla, bu yönetim anlayışıyla daha fazla yol yürüyemeyiz diyenlerle koltuğa yaslananlar arasındadır. Bu yarış, gerçek bir yenilenme yapmazsak yine kaybedeceğiz diyenlerle ikinci bir kurultay için 31 Mart'ı bekleyenler arasındadır.
Ya ben şey safsatalarına inanmıyorum. Güvenli liman. Ne güvenli liman ne yani? Bundan daha kötü ne olacak artık? Hani ne yani? Siz devam ettiğiniz takdirde artık limanı mı kalmış?
Bu yarış sol diyenler, sosyal demokrasinin temel ilkeleri diyenler, ısrarla Atatürk
Limanda gemi de yok yani, gitmiş. Parti seçmen gitmiş yani artık. Meselesine dönecek biraz.
Evet, gemiyi limana getirmek kaptanın görevidir.
ilkeleri diyenlerle şimdi sağa açılıyoruz, bunların sırası değil diyenler arasındadır.
Ben o gemiyi limana getireceğim, kimsenin de şüphesi olmasın dedi Kılıçdaroğlu.
Laiklik olmadan demokrasi olamaz diyenlerle ülkücüyle ülkücü, siyasal İslamcıyla siyasal İslamcı, sağcı ile sağcı olan anlayış arasındadır.
CHP'nin liman sorunu yok. Yani CHP'nin limanı zaten bir anlayışı var. Yani altı ok CHP'nin limanı zaten. Onun dışında gemiyi limana götürmek CHP babanızın partisi değil. Asıl Kemal Kılıçdaroğlu olayı çok kişiselleştiriyor.
İzliyorsunuz, değişime karşı çıkıyorlar.
Yani koltuğuyla bütünleşmiş açıklamalar bunlar. CHP'nin limanı altı okudur ya.
Değişim böyle olmaz diyorlar. Ama bir değişim tarif etmiyorlar.
Altı ok var ya hani böyle devrimcilik işte devam eder.
Tarif ettikleri değişim şu: parti meclisi değişsin,
O limanı. Başka limana ihtiyacı yok.
Peki bugün Kemal Kılıçdaroğlu seçilirse ve yerel seçimlerde de başarılı olamazsa bir kurultay daha görür müyüz?
MYK değişsin, TÜZÜK değişsin ama bir şey değişmesin. O da genel başkan. Niye? Bu sorunun cevabı var mı arkadaşlar?
CHP'yi görür müyüz?
Neden? Bütün kusuru Sayın Genel Başkanımızın sırtına yükleyecek değiliz.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu seçilirse bütün dengeler değişir. Hani bir kere o zaman ben şunu sorarım.
Sayıyoruz, seviyoruz.
O durumda Ekrem İmamoğlu İstanbul'a aday olur mu?
12 yılda verdiği emeklerden dolayı şükran duyuyoruz.
Yoksa bambaşka bir şeye mi döner olaylar?
Ama değerli arkadaşlar, bizim asıl borcumuz ülkemize Cumhuriyet Halk Partisi'nedir.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu tavırlı olduğu konuşuluyordu.
Tam da bu nedenle
Ancak burada da divan başkanı yaptı.
Zaten orada dedi ya daha ertesi gün Kemal Kılıçdaroğlu konuşurken Ekrem İmamoğlu divan başkanı daha ertesi gün olmadan değişim dediler dedi.
partimizin ihtiyaç duyduğu genç, diri bir genel başkan, yepyeni bir parti meclisi, yepyeni bir yönetim anlayışına ihtiyacımız var.
Divan başkanı orada yanında oturuyor.
Evet, değişim tartışmalarını yapan Ekrem İmamoğlu bugün divan kurulu başkanlığını yürütüyor.
Bakınız, sadece bir genel başkan değişimiyle değişim olmayacağını biliyoruz.
Burada da Kemal Kılıçdaroğlu'nun halka şöyle bir mesaj vermek istediği konuşuldu. Bakın ben Ekrem İmamoğlu'nu dışlamıyorum.
Ama kesin bildiğimiz bir şey var.
Bugünü de ona yönettiriyorum.
Genel başkan değişmeden hiçbir şey asla değişmeyecek.
Böyle bir mesaj mı var?
Yani ya olabilir bilmiyorum ama bu mesajın bir önemi var mı onu da bilmiyorum.
Değerli arkadaşlar, genel başkanımız son kez aday olacağını söyledi.
Çünkü Ekrem İmamoğlu rengini belli etti. Özgür Özel'i desteklediğini söyledi divan başkanı olduktan sonra, hani o açıklamadan sonra.
Anlayabilmiş değilim. Eğer kendisi başarılıysa, kendisi bu partiyi uçuracaksa, iktidar olacaksak, yürüyeceksek niye vazgeçiyor?
Bu açıklamayı yapmasaydı ben de derdim ki ya bir dakika ne oluyor? Hani artık bir değişim söz konusu değil mi?
Devam etsin.
Niye ortaya tavır aldı ortadan diye düşünürdüm ama zaten rengini belli etti.
Ama siz de biliyorsunuz ki herkes vazgeçmiş. Sorun tüzük kurultayıysa, sorun demokratik tüzükse merak etmesinler.
İstanbul İl Başkanı komple delegeler dedi sizindir Özgür Bey.
Biz zaten onu yaparız.
Açıklamalarını yaptılar dün akşam.
Yeteri kadar kaybetmedik mi? Yeteri kadar sandık başlarında üzülmedik mi?
O değişimden yana ama dediğim gibi eğer beklenen değişim olmazsa o zaman asıl CHP karışır gibi geliyor bana.
Okullarda gözyaşlarımızı saklamak zorunda kalmadık mı?
Peki değişim olursa nasıl bir atmosfer görürüz artık biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde?
Gecenin bir vakti evimize döndüğümüzde yine mi olmadı baba diyen Bakışlarından gözümüzü kaçırmadık mı arkadaşlar?
Yenilik iyidir. Öyle ya da böyle. Çünkü bazen oyunun inandırıcılığının da olması için oyuncuların da değişmesi lazım.
Bakınız, bir duygumu size paylaşmak istiyorum.
Hep aynı insanlarla oyunun da inandırıcılığı kalmıyor bazen.
Tek kişilik iktidar anlayışını teşhir etmek için.
Anlatabiliyor muyum?
Bir kişi var.
Seçmende bir umut yeşerir tekrar.
Ya seçmen en azından bir daha dikkatle izlemeye başlar.
Sayın Genel Başkanımız onu tespit etmiş. Genç, birikimli, donanımlı.
Bir dakika der, bir farkı var mı?
Ama bir kusuru var, fazla görünür değil.
Ne vaat ediyor? Değişik bir muhalefet yapabiliyor mu? Mesela bugüne kadar iktidara o kadar muhalefet etmedi ki muhalefet, iktidar istediği gibi at koşturuyor yani her alanda, her anlamda.
Bir sonraki kurultayda getirecekler, sizin önünüze koyacaklar ve biz de buna yüzyıllık parti diyeceğiz, öyle mi? Yüzyıllık parti, monarşiyi kaldıran, cumhuriyeti kuran parti, bir yerden veliaht atanan parti olacak.
Yani rahat rahat, eli rahat. Dolayısıyla muhalefet edecek mi? Ne yapacak? Yenilik getirecek mi? Bakar seçmen, muhakkak bakar.
Ben bunu içime sindiremiyorum, sindirmeyeceğim.
Yani alternatifsiz seçmen de bakar. Bu, ben şu anlayışa katılmıyorum. Hani ya CHP zaten %20-25'lik parti. İşte alıp alabileceği bundan fazla değil anlayışına katılmıyorum. Yapacağınız değişimler, ortaya koyacağınız fikirler veya sizin vizyonunuz, kişisel vizyon da önemli. Nasıl Atatürk bu ülkeyi kendi vizyonuyla kurdu. O dönem cesaret edemeyen, edilemeyecek. Cumhuriyet mesela en basitinden kimsenin cesaret edemediği bir şeydi o günün şartlarında. Dolayısıyla evet, kişiselliğin bu anlamda bir vizyon koyma açısından önemi var. Kişisel imza gibi düşünürsek. O anlamda ben de herkes izleyecek ne yapıyor yeni CHP'deki hani bu tavır ne olabilir, yeni genel başkan ne söyleyecek diye herkes bakar.
Değerli divan,
Ama Kemal Kılıçdaroğlu zaten 13 yıl işte artık bakacak bir şey kalmamış.
değerli genel kurul, kurultay delegeleri, aslında konuşmamı Sayın Genel Başkanım ve Genel Başkan
Hikayesi yok. Şöyle demek gerekir daha çok.
Hikayesi
adaylarına
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun
olan siyaset.
bırakmıştım ama onlar salonda olmadığı için söylemenin bir anlamı yok.
hikayesi bence 28 Mayıs akşamı, ki bana göre 14 Mayıs akşamı da hani velev ki bir de biraz şey olsun o işte ikinci tur falan falan.
Şimdi bu kadar gürültünün içerisinde söyleyeceklerimizin ne anlamına ve hedefine ulaşacağını bilemiyorum tabii ki.
Bana göre 28 akşam gecesi bitmiştir o hikaye. Kemal Kılıçdaroğlu ve genel merkezcilerin hikayesi. Özgür Özel'in hikayesi nispeten nasıl bir hikaye yazacak ya da yazabilecek mi?
Ama bizler hazırlanıyoruz. Acaba bir mesaj verebilir miyiz diye.
Oyu arttırır mı CHP'de?
İşte mesela bu da bir soru.
Efendim, sözü uzatmayacağım.
Bilmiyorum şu anda. Veya belediye seçimlerinde mesela nasıl bir performans gösterecek?
Aslında her şey
Bu da çok önemli. Şimdi önümüzdeki. Eğer Özgür Özel diyelim seçildi.
gayet güzel gidiyordu.
Belediye seçimleri çok başarılı geçti.
Ama ne olduysa güzel giden her şey bir anda allak
Tabii bu seçmen için çok ümit verici bir hale gelir.
Yarın da parti meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri belirlenecek yine bu salonda.
bullak oldu. 2018 seçimleri öncesini lütfen hatırlayın.
Yarın nasıl bir atmosfer olur burada?
İyi Parti seçime sokulamıyor.
Nispeten daha sakin olur artık.
Cumhuriyet Halk Partisi hem İyi Parti'yi seçime sokma adına hem de demokratik bir katkı sağlamak adına İyi Parti'ye
Yani şey gibi, bugünkü gibi olmaz. Yani bugünkü gibi kalabalık da olmaz çok fazla. Biraz o partinin iç işleri meselesine döner artık yani.
Bugün çok yoğun bir kalabalık vardı.
15 milletvekili vermiş ve İyi Parti'nin
Sizin de söylediğiniz gibi yeni yeni böyle biraz azalma oldu.
parlamentoya girmesi, seçimlere Parti ile bizim balayımız o tarihten itibaren Başlamıştı.
Tribünün sol tarafına baktığım beğenler konuşlanmış bir şekilde. Ne olur peki? Buradan ne çıkar Bahar Hanım?
Ve 24 Haziran 2018 seçimlerinde hem
Vallahi yani bu gece göreceğiz ne çıkacağını artık.
Atmosfer nasıl?
Cumhuriyet Halk Partisi hem de İYİ Parti
Yani çıkacak atmosfer.
Ya şimdi atmosferin ne olacağının hiçbir önemi yok çünkü delegeler belirliyor meseleyi ve bu delegeler de kararını şeyde vermiyorlar.
iyi bir sonuç almıştı. 2018 seçimlerinde alınan bu iyi sonuç bizi 2019 yerel seçimlerinde de aynı işbirliğini aynı şevkle yapma keyfini verdi.
Hani dur bakayım işte Kemal Kılıçdaroğlu'nu daha çok alkışladılar veya işte Ekrem Bey'i ya da Özgür Bey'i daha çok alkışladılar meselesiyle vermiyor. Delegeler zaten kararını vermiş oluyor.
Adeta o günlerde bir balayı havası yaşıyorduk.
Ha bu karar verme aşamasında işte birine iş mi bulunuyor, ötekine imtiyazlar mı sağlanıyor onu bilemem.
Hepiniz hatırlayacaksınız.
Şimdi bunlar evet konuşuluyor ama ispatlı bir şey olmadığı için bir şey diyemem.
2019'daki yerel seçimlerde İstanbul'u kazandık, Ankara'yı kazandık, Adana'yı kazandık, Mersin'i kazandık, Antalya'yı kazandık ve her tek tek adını vermeye gerek yok.
Ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı yönündeydi algı şimdiye kadar. Ama son bir haftadır Özgür Özel ismini çok sık duyar olduk. Burada da baktığımızda %50-50 bir gibi bir atmosfer seziyorum ben en azından.
Birçok büyük şehri kazandık. Niye kazandık? Birlikte olmanın gücüyle kazandık.
Ya şimdi ortaya koydukları bir şey vardı.
Muazzam bir işbirliğimiz sürüyordu.
Alevi seçmen meselesi vardı. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğunu da ilan etmesinin sonrasında daha öne çıkan bu mezhepçilik tartışması oldu CHP'nin içerisinde.
Peki sonra ne oldu? Yıl 2023 seçimleri, yani hem genel seçimlere hem de Cumhurbaşkanlığı seçimleri gelince bir anda bu balayı havası sona erdi.
Fakat orada da mesela Arif Sağ mektup yazmıştı biliyorsun. Hani artık şey olma diye, aday olma diye. Arif Sağ oğlu da Özgür Özel'i destekliyor mesela baktığında.
Birlik dediğimiz kırılgan bir zemine taşınmaya başlandı.
Hani ki Alevilerin itibar ettiği, görüşlerine en azından saygı duyduğu isimler.
Gerekçe ne? Kemal Kılıçdaroğlu'yla biz seçimi kazanamayız sloganını maalesef İYİ Parti Genel Başkanı
Değişimcileri destekliyor. Ya ben şeye de katılmıyorum. Her Alevi de yok efendim biz Kemal Kılıçdaroğlu, böyle bir şey yok.
Aleviler Piro'dan vaz mı geçtiler?
dillendirmeye başladı.
Ya çok real bakıyorlar meselelere.
Sayın Akşener bunu dillendirebilir.
Yani olmuyorsa olmuyor.
Bizim için sıkıntı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ve daha sonra da Sayın Mansur Yavaş'ın bu söyleme eşlik ediyor hale
Ha tabii ki bütün hepsi için konuşamam, bilmiyorum ama benim konuştuklarım daha real bakıyorlar ve Özgür Bey'i destekleyenler hiç de az değil yani.
Peki çok teşekkür ederim Bahar Hanım.
gelmesi bizim
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen saatlerde yine sizde bir değerlendirme alırız.
kırılganlığımızı daha da arttırdı.
Aynen bir bitsin.
Her şey iyi olacak sloganı riske girmeye başladı.